Çok değerli arkadaşlarım, 3 boyutlu masallara devam ediyorum. Küçük Deniz Kızı. Bir zamanlar küçük bir deniz kızı varmış. 5 kız kardeşi ve babasıyla yaşarmış. Küçük deniz kızının çok tatlı bir sesi varmış. Bir gün küçük deniz kızı su üstüne çıkmış ve güzel bir şarkı söylemiş. Birden batmakta olan bir gemi görmüş. Gemiye doğru yüzmüş ve genç bir adamı boğulmaktan kurtarmış, onu sahile götürüp kumların üzerine yatırmış. Genç adam bir prensmiş. Sahilde baygın halde yatmaya devam etmiş. Küçük deniz kızı ise denize geri dönmüş. Bir süre sonra bir kadın gelmiş ve prensi uyandırmış. Bu arada küçük deniz kızı prense aşık olmuş. Deniz cadısına gitmiş ve ona iki bacak vermesi için yalvarmış. Böylece prensle evlenebilecekmiş. Deniz cadısı küçük deniz kızına iki bacak vermiş ama karşılığında ondan tatlı sesini almış. Çok mutlu olan küçük deniz kızı yeni bacaklarıyla prensin krallığına gitmiş. Prensle ikisi tanışıp arkadaş olmuşlar. Prens onu dans ederken izlemeye bayılıyormuş. Bir gün kral prense, komşu ülkenin kralı kızı prensesi seninle evlendirmek istiyor demiş. Prens hayatını kurtaran kızı bulamadığı için babasının teklifini kabul etmiş. Bunu öğrenen küçük deniz kızının kalbi çok kırılmış, denize dönmüş ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Kız kardeşleri onun ağladığını görünce deniz cadısına gitmişler. Ondan küçük deniz kızının prensi öldürmesi için bir bıçak Almışlar ve bıçağı kardeşlerine vermişler. Küçük deniz kızı saraya gitmiş ama prensi hala sevdiği için öldürememiş. Denize dönen küçük deniz kızı hayatına son vermek istemiş. Bir taşın üstünde durmuş ve denize atlamış. Tam boğulmak üzereyken cennetten melekler gelip onu kurtarmışlar. Küçük deniz kızı o bıçakla prensi öldürmediği için melek olmuş ve sonsuza dek cennette yaşamış. Çok değerli arkadaşlarım, 3 boyutlu masallarım devam edecek. Takipte kalınız. Hepinizi seviyorum.